Kuzeye doğru gidince 14'e kadar çıkar, güneye inince 12-11'e kadar iner gibi hiçbir şekilde yani haklar, hukuktan referansı olmuyor.
Oyuncuların, kadın oyuncuların çoğu çok erken yaşta evlenmiş durumdalar. Yani onların hepsi bizim idol diye gördüğümüz insanlar.
İnsanların 12-13 yaşında çocuk sahibi olup evlenebileceklerini söyleyenler hep böyle bir haklar değil de normlar, kültürel kimlikler temelinde topluma bakıyorlar.
Bu çocukların böylesine kontrol dışı bir ortamda yetişiyor, eğitiliyor olmaları gerçekten başka bir tehlike. Çünkü kendi hukuklarını yaratıyorlar sonra.
Vural, bundan önceki programda İran'da genç bir kadının ahlak polisi tarafından başörtüsünü doğru takmadı diye ilk önce gözaltına alınışı sonra öldürülüşüyle ilgili bu ahlak polisi, ahlakın polisi olur mu üzerine konuşmuştuk. İran'daki süreç hala devam ediyor. Bu ara Türkiye'de de çok üzüldüğümüz bir olay oldu. 6 yaşında evlendirilen bir kız çocuğumuzun olduğu bir gazeteci tarafından ortaya çıkartıldı ve ondan sonra da toplumun ciddi anlamda buna tepki vermesi, arkasından bir hukuk süreci başladı. Yani her ne kadar bu olay üzerine konuşulsa da bence hani İran'dan sonra bu sefer de yani hem ahlak, hem normlar, hem kültürel değerler, hem topluma nasıl bakacağız, bu bağlamda da önemli soruları ortaya çıkardı. 6 yaşındaki bir çocuğun evlendirilmesi, bunun 2 yıla yakın süre içinde hiç böyle sessiz kalınması, sonra ortaya çıkartılması. Şimdi bir hukuk süreci de işliyor. O yüzden de yapılan bütün tartışmalar içinde de yani bu çocuk yaşta evlilik, küçük yaşta evlilikten başlayarak esasında bütün Türkiye ile ilgili, yani bu bölgeyle ilgili ya da dünya ile ilgili önemli soruları da ortaya çıkartan bir tartışma ortaya çıktı. Ahlak ve hukuk ilişkisi ya da normlarla haklar ilişkisi. Bunu tartışalım dedik. Sen ne düşünürsün bu konuda?
Biz İran'ı tartışırken, İran'daki kadınların durumunu tartışırken ahlakın polisi olur mu diye sorup ve olmaz demiştik ama şimdi Türkiye'deki bu duruma bakınca acaba söylediğimizi geri alıp da bir ahlak polisi, bunu tırnak içinde söylüyorum tabii, mi kurulsa diye söylüyoruz ve bunu da söylerken de en fazla ahlak konusunda topluma örnek olması gereken dini referansları olan insanlardan bahsediyor oluyoruz. Bu da tuhaf bir şey ama bu münferit olay, yani 29 yaşındaki bir insanın bir insan 6 yaşındaki bir kızla evlenmeyi kabul ediyor. Onun babası annesi bunu kabul ediyor. Babası nikah kıyıyor. Etrafta bunu kutluyorlar. Gelinlik giyiyor. Şimdi bütün bu ortama baktığınızda hiçbirisi açısından kabul edilebilir. Yani nasıl olur da 29 yaşındaki bir insan 6 yaşındaki normal bir insan evlenmeyi kabul eder diye Düşünüyorsun bu veya nasıl olur da 6 yaşındaki bir insanın, çocuğun babası kızını evlendirmekten filan söz ediyor olabilir. Yani normalde ortalığı yıkması lazım diye düşünüyorsun ama bunlar oluyor. Bunların olması münferit bir meczup grubunun diyelim ki olayı mı? Hayır. İşte temel mesele bence burada. Çünkü Fuat bir Google'a hani yazsan kaç yaşında evlenilir filan diye orada tonlarca karşına dini söylemle söylenmiş insanların böyle erken yaşta 6 yaşında, 7 yaşında, 9 yaşında evlenebileceği, ergenleştiği an kızlar için işte diyelim ki adet gördüğü an ilişkiye girebileceğini söyleyen çok sayıda metin var. Yani bunlar aslında normalde suç olması ve gerçekten de internetin falan bunlardan temizlenmesi lazım. Çünkü hani internette bomba yapımı nasıl anlatılamıyorsa, yani yasaksa şöyle bomba yaparsın böyle yaparsın diye en azından bulunabildiği ölçüde engelleniyorsa bunun da engellenmesi lazım. Yani ortada konuştuğumuz şey münferit bir insan değil. Tabii ki onu çok ciddi olarak bu konu duyarlılığımızı arttırıyor ve bu iyi bir anlamda tartışma oluyor. Ama arka planda bu çok yaygın birçok dini grubun herkese anlattığı, Google'da tavsiyeler verdiği, bazen fetva anlamına gelen tavsiyeler verdiği ve bunun zaten böyle olabileceğini söylediği büyük bir toplumsal sorunla karşılıyız. Zaten istatistiklere bakarsan Türkiye'deki her 100 evlilikten 15'i erken yaşta evlilik, kız çocukları için söylüyorum. %15 büyük bir rakam ve büyük bir sorun. Ve bu sorunun büyük bir kısmı da dini grupların bunun olabileceği şeklinde ya da tarikat cemaat diyelim, bunun olabileceği, bunun mümkün olduğu, bunun geleneklerimizde olduğu şeklindeki açıklamalarından kaynaklanıyor.
Münferit olmaması önemli bence ve uzun zamandır da biz çocuk yaşta evlilik üzerine mücadele ediyoruz ona karşı. Ve bugünün sorunu değil. Yani bugün esasında artık 6 yaşında bir kız çocuğu olarak ortaya çıktığı için hepimizi çarptı. Ama ben hatırlıyorum yani son 20 küsur yıldır işte hem sivil toplum olarak hem kadın örgütleri olarak hem üniversite olarak yani bu konular üzerine çalışıyorsunuz. 20 yıl evvel de esasında daha demokrat görünürlü insanlar bile eğer belli normlardan, belli kimliklerden geliyorsa ki o esasında Türkiye'de genel anlamda muhafazakar İslami kimlik oluyor ama bence bu tarikatlarla da ilgili. Yani o zamanlar şunu söylüyorlardı esasında yani çocuk Yaşta evlilik olmaz çünkü yani regle oldukları itibaren yani çocuk doğurabiliyorsa orada evlilik olabilir ki 12'dir. Hatta yani çok demokrat görünümlü birisi mesela şunu söylemişti, çok beni şaşırtan. Yani bu esasında biraz iklimle de ilgili olduğu için yani kuzeye doğru gidince 14'e kadar çıkar, güneye inince 12-11'e kadar iner gibi hiçbir şekilde yani haklar, hukuktan referansı olmayan tamamıyla kültürel normlara bağlı olarak yani insanlara bakış. Bunlar hep söyleniyordu ve artık en tepe noktasına bu 6 yaşındaki çocukla geldik. Tabii bunun özünde ne var diye bakıldığı zaman münferit olay olmamasının ek olarak yani bir topluma bakarken, bir toplumu yönetirken, bir toplumda sadece yani devletle toplum arasındaki ilişkiler değil, aynı zamanda yani toplumun içindeki ilişkilerde de yani biz toplumdaki insanlara haklar temelinde mi bakacağız yoksa kültürel kimlikler, kültür temelinde mi bakacağız? Biz toplumdaki insanlara vatandaş ve hakları olan vatandaşlar olarak bakacağız yoksa normlar olarak mı bakacağız? Esasında çok evlilikler, birden fazla kişiyle evlilikler, işte imam nikahları falan buralara kadar giden şekilde baktığın zaman bu bence temel bir sorunu da ortaya koyuyor. Çünkü çocuk yaşta evliliği destekleyenler, insanların 12-13 yaşında çocuk sahibi olup evlenebileceklerini söyleyenler hep böyle bir haklar değil de normlar, kültürel kimlikler temelinde topluma bakıyorlar. Geleneksel değerler temelinde topluma bakıyorlar. O yüzden hani buradan esasında bence hani Türkiye'nin çözemediği bir sorun var. Yani burada biz esasında insanlarımıza haklar temelinde mi bakacağız? Eğer haklar temelinde baksak esasında çocuk yaşta evliliğin tartışılmaması gerekiyor. Ama niye tartışılıyor dediğin zaman yani o genel bir şekilde bir belli kesimler esasında haklar temelinde insanlara bakmıyor. Normlar ve gelenekler temelinde bakınca da o zaman hani cinsel ilişki olmadan 6 yaşında evlenebilir. 12'den 13'te regle olduktan sonra cinsel ilişki olabilir diye yani 12'ye 13'e kadar götürebilen böyle bir tartışma çıkıyor. Bence esasında burada hani normlar mı, kültür mü yoksa haklar mı, vatandaşlık mı çok önemli bir ayrım oluşuyor toplumun yönetiminde.
Bütün bu çocuk yaşta evliliğin, erken yaşta evliliğin arka planını oluşturuyor. Sadece şimdi ben hatırlıyorum 1950'lerde, 1960'larda, 60'ların başlarındaki ünlü olan, sonradan da hepimizin böyle çok beğendiği oyuncuların, kadın oyuncuların çoğu çok erken yaşta evlenmiş durumdalar. Yani onların hepsi bizim idol diye gördüğümüz insanlar ya erken yaşta evlenmiş ya erken yaşta birlikte yaşamaya başlamışlar. Erken yaş diye kastettiğimiz bir kere yasal olarak şunu bilelim: 18 yaş altı herkes çocuktur. Bu uluslararası kabul edilmiş bir şeydir. Ama yasal olarak 16-18 yaş arası mahkeme kararıyla ve aile izniyle evleniyor olabiliyor bazı özel durumda. 16 yaş altı için ise bu söz konusu bile değil. Ama Türkiye'nin geçmişinde bizim böyle çok kahraman gördüğümüz birçok oyuncunun böyle bir yanı var. Bunun arka planında, o kültürel normların arka planında muhtemelen yine dinle ilgili bir yaklaşımın etkisi çok büyük. Ve her zaman şunu söylüyorum ben, yani dinlerin vaaz edildiği dönemin, indirildiği dönemin kültürel ortamıyla, yaşam tarzı ortamıyla, teknoloji, bilim anlamında gelişmişlik ortamı ile dinin esas vaazleri birbirine karıştırılarak gelen bir gelenek oluşmaya başlıyor. Yani işte geçen de konuştuk, işte 600'lü yıllarda Mekke ve Medine'deki bir yaşam tarzı var, bir ömür var. Mesela 30 yaşında ölüyor insanlar, ortalama yaşam 30 yaş. Erkekler daha hızlı ölüyor çünkü savaşlar vesaire oluyor. Dolayısıyla teknoloji farklı, iklim farklı, bütün bunların yarattığı bazı koşullar oluyor ve bu kültürel koşulları, yani Mekke'deki kültürel koşulları, o dönemin 600'lü yılların kültürel koşullarını alıp din diye devam ettirdiğiniz zaman ortaya onları devam ettirmenin, orada orayı tekrar etmenin, oradaki kültürel normları, yaşam tarzı normlarını devam ettirmek sanki din gibi oluyor. Burada da ve bu da ortaya bütün bu erken yaşta evliliğin de ana gerekçelerini çıkarıyor. Buradaki kritik nokta ki hani Atatürk'ü bir daha anmak lazım burada. Gerçekten Diyanet İşleri'nin kurulması, rolü, dinin gerçekten yaşam tarzı olanla dinin özü arasındaki ayrımın yapılması ve buradaki eğitimin buna göre biçimlendirilmesi konusunda Diyanet'in çok büyük rolü var. Ama bu rolü oynamakta özellikle son yıllarda başarılı mı? Son uzun yıllardır da aslında söyleyebiliriz ki pek başarılı değil ve bu noktada da artık bu normlar, yani 600'lü yıllardaki kültürel ortam, yaşam tarzı ortamı şu anda yaygın bir şekilde çocuklara informal bir ortamda, kontrol dışı bir ortamda eğitiliyor. Ve çocuklar, o kız çocukları da aslında böyle evlenilebileceği eğitimiyle karşı karşıya kalıyorlar. Tıpkı o yaştaki erkek çocukları gibi ve bunun kontrolü herhalde çıkmış durumda.
Doğru, yani burada esasında tabii bir sorun hani senin söylediğin gibi çok evvelden olan bir işte Mekke Medine'ye kadar giden o dönemlerdeki ilişkilere bağlı olarak çıkan bir takım şeylerin, hani fıkıh da deniyor ona, hani bu tamamıyla tarih dışına atılıp hala geçerli olduğunu, o günü bugüne getirmekle ilgili bir sorun var ama bence yani burada da tabii bence yani Türkiye'de İslam, diğer yerlerde Hristiyanlık, bu o anlamda tartışmalar da var.
Fakat bence dinsel alandaki tartışmalar yeterli olmaması gerekiyor. Bence daha önemli bir tartışma, bir tane sen Diyanet İşleri'ne referans verdin ama yani bir toplumun bir arada yaşayacak ise bunun ortak değerleri laiklik, yani hukuk temelinde mi olsun yoksa normlar temelinde mi olsun? Esasında bence burada bir anlaşmaya gitmek lazım. Yani minimum düzeyde bir laikliğin, minimum düzeyde haklar temelinde bakmanın herkes tarafından kabul edilmesi lazım. Yoksa dini alana girersek işte çok eşlilikle, çocuk yaştaki evlilikle, diğer bir sürü yani başörtüsü sorunundan diğer yerlere kadar. Şimdi mesela belki gelecek haftalarda ya da ayda tartışacağız. Şimdi yani bir anayasa değişikliğiyle aile kurumu gelecek ama aile de nasıl tanımlanacak? Hani orada da haklar temelinde mi tanımlanacak, normlar temelinde mi tanımlanacak? O yüzden bence burada esasında laiklik önemli. Yani Türk bir ülkede bu tür sorunları yaşamayacak isek sadece dini değerler ve normlar temelindeki tartışma yeterli olmuyor. Yani o anlamda Diyanet'in de gerisine gidip bizim yani anayasal anlamda toplumda bir zihinsel değişikliğe şey yapıp yani tabii insanlar belli tercihleri olabilir, Müslüman olabilirler ya da farklı tercihler işte hatta kimlikler işte yaşayabilirler ama farklı kimliklere sahip olan, farklı değerlere sahip olan insanların bir arada yaşamasının temel normunun en düşük seviyede laiklik olması gerekiyor. Yani haklar ve özgürlükler olması gerekiyor. Bunu yapmazsak o zaman hala böyle şeydeyiz yani. Hani biz bir iktidar değiştiği zaman bu taraf artmış olabiliyor. Bir iktidar geldiği zaman o aşağıya inmiş olabiliyor. O yüzden laiklik bence önemli.
Laiklik önemli. Burada tabii sosyolojik olanla senin anlattığın hukuksal olan ve sistemsel olan normlar arasındaki ilişkiyi görmek gerekiyor. O ilişki de işin kritik yanlarından bir tanesi. Yani sosyolojik olarak gerçekleşen, eğer şu anda ülkemizde diyelim ki on binlerce çocuk bu demin konuştuğumuz çerçevedeki bir kültürel eğitim alıyorlarsa ve normal eğitim sisteminin dışına çıkmış bir şekilde yetiştiriliyorlarsa o kendi hukuklarını, kendi normlarını yaratıyor oluyorlar ve işte dediğimiz sonra bu konuştuğumuz münferit olay, baba razı, evlenen erkek razı, kız razı diye münferit olay çıkıyor. Bütün bunlar aslında yasal ortamın dışında gerçekleşiyor ve münferit olarak da gerçekleşmiyor. Yani her seferinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla orada arka planda işleyen çok ciddi bir sosyolojik mekanizma var toplumda. O mekanizmayla da uğraşmak gerekiyor. Çünkü o mekanizma kendi hukukunu, kendi sistemini de Yaratıyor. Onu sistemin içine alabilmek gerekiyor. Orada evet insanlar dini eğitimde tabii ki hakları ve dini eğitimde olabilirler ama o dini eğitimin çerçevesinin çizilmesi önemli bir nokta. Ya da milli eğitimin tamamen dışına çıkmış bir müfredatla çocukların, bu yaştaki çocukların ki biliyorsun bazen anne babalarına bile bırakılmamaları gerekiyor orada bir problem görülüyorsa bu çocukların böylesine kontrol dışı bir ortamda yetişiyor, eğitiliyor olmaları gerçekten başka bir tehlike. Çünkü kendi hukuklarını yaratıyorlar sonra. Orada bir başka not da tabii ki evet, yani konu din belki de bu tür davranışların kolaylaştırılmasına sağlayan bir gerekçe oluyor bazıları için. Kendi anladıkları dinden söz ediyorum. Hiçbir zaman dinin özünden söz etmiyorum. Ya benim anladığım dinden söz etmiyorum. Tamamen başka bir hatta dökülüyor ve bir sanki yaptıklarını gerekçelendirme haline geliyor. Çünkü gene söyleyeceğim mesela demin 100 kişiden 15'i erken evleniyor dedik kızlar için. Ve bunların 10 tanesinden 4'ü de ikinci evlilik olarak gerçekleşiyor. Kadın sığınma evlerine başvuranların 1/3'ü de bu erken evlilik yapan çocuklar, kadınlar ya da kızlar oluyor. Burada geleneklerin, ekonomik durumun gibi rollerin tamamının rolü var veya hatta çok cinsiyetçi bakarsan erkeklerin de rolleri var. Hepsi birbirine birleşiyor ve sanki bunları justify eden, haklılaştıran da dini bir şey, flavor, dini bir şey atılıyor konunun üstüne, bir ek yapılıyor. Kelimeyi bulamadım. Ve burada ama temel nokta, gene arkaya gelirsek bizim açımızdan kadınların, kızlarımızın eğitime, ekonomiye katılmaları, kendi gelirlerini kazanıyor olabilmeleri, kendi kişiliklerini geliştiriyor olabilmeleri doğal bir hakları. Ve bu noktanın da altını çok çiziyor olmamız lazım ki hani kadınların, kızların eğitime katılması, iş gücüne katılması, ekonomiye katılmaları buradaki sorunları azaltacak noktalardan bir tanesi ama her zaman üzerinde durmamız gereken noktalardan bir tanesi arka planda işleyen bir başka mekanizma, başka bir dini mekanizma varsa ona çok dikkat etmek gerekiyor.
Yani o yüzden de zaten hani 6 yaşındaki kızımızdan çıkan bu sorun esasında biraz evvel senin de çok güzel vurguladığın gibi bir taraftan tarikatların ya da hani bu tür süreçlerden nemalanmış tarikatların güçlenmesini, güçlendikten sonra eğitime yani müdahale etmelerini, seçimler olunca onlara bir rahatlık alanı sağlanması gibi bir tarikatlar sorunu.
Ya.
Öbür taraftan işte bir dönemler biz esasında namus cinayetleri diye şey yapmıştık. Hani çocuk yaşta evliliklerden giden şey bir taraftan böyle namus cinayetleri, bir taraftan kadına karşı şiddeti şey yapıyor. Ama öbür taraftan da yani üçüncü olarak da yani kadının haklar temeline bakıldığı zaman yani bu erken yaşta evliliklere karşı duruşta sadece tarikatlar şiddet değil, aynı zamanda yani Türkiye'nin ekonomik olarak büyümesi, daha istikrarlı olması, kadın erkek eşitliğinin sağlanması açısından da çok önemli sonuçlara doğru da gidebiliyorsunuz. Yani o yüzden sadece bir 6 yaşındaki çocuğumuzun yani evlendirilmesi olarak bakılmaması lazım. Bu esasında Türkiye'nin nasıl yönetilmesiyle ilgili, nasıl bir Türkiye istiyoruz? Hatta başka yerlerde de olduğu için nasıl bir dünya istiyoruz sorularıyla da ilgili. Ve o yüzden de bu hafta biz hani geçen hafta İran'da ahlak ve polis olarak tartışmıştık. Bu hafta da bu genç çocuğumuz, küçük çocuğumuzdan başlayarak bu ahlak ve hukuk olayını tartışmak istedik. Bence bunları tartışmaya devam edeceğiz. Çünkü bununla ilgili tartışmalar hani 10 yıl, 20 yıl evvel de yapılıyordu. Bundan sonra da yapılacak. Çünkü nasıl bir toplum, nasıl bir dünya istiyoruzla direkt ilişkili sorular bunlar. Ne kadar canımızı acıtsa da esasında oraya doğru bizi o tartışmaya doğru götürüyor.